Merhabalar. Bu videoda size çok faydalı bulduğum bir web siteden bahsetmek istiyorum. İçinde videolarla, seslerle ilgili bir sürü işlemi yapabiliyoruz ve çok hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Farklı özellikleri de var hatta. Google'a MP3 Cutter, yani MP3 kesici olarak arama yapıyorum ama burada olay sadece MP3 değil. Çok sık kullanıyorum. mp3cut.net. <clears throat> Şimdi bu web siteye girdiğimizde yukarıda Türkçe bir şekilde hangi tool'u kullanmak istediğiniz kısım var. Yani ses mi kesmek istiyorsunuz, ses mi birleştirmek, dönüştürmek, video dönüştürmek, kesmek, video kaydetmek, ses kaydetmek, arşiv extract, bunu kullanmadım hiç. Arşiv çıkarıcı, WinRAR, WinZip dosyalarını program kullanmadan çıkarmak için kullanıyormuş. Çok güzel. PDF Tools. PDF'leri normalde düzenlemek zordur. Bilirsiniz. Burada işte sayfaları birbirine ayırmak, birleştirmek, PDF'ten Word yapmak, Word'den PDF yapmak. Bunlar normalde gerçekten belki de herkesin yapamadığı şeyler. Ama bu web sitedeki her şey çok güzel çalışıyor. Ben çok beğeniyorum. Size de göstermek istedim. Öncelikle ses kesici aracı kullanmak istiyorum ama bunun için bir sese ihtiyacım var. YouTube'a gidiyorum hemen. Buraya dönence yazalım. Barış Manço'nun dönencesini indirmek istiyorum. Bir dosyayı indirmek için o dosyanın linkine ihtiyacımız var. Bu linki offliberty.com'a yapıştıracağım. Ama bu sitelere maalesef kefil değilim. Yani bir tane videonuzu dönüştürür, bir tanesini dönüştürmeyebilir. Maalesef çok sağlıklı değiller. Çünkü sonuçta bu işlerin hepsi yasal, yani yasal demeyeyim ama doğru olmayan işler. Yani internetten müzik indirmek doğru bir şey değil normalde. Ama yapmaya ihtiyacımız oluyor. Bir videoyu düzenlememiz gerekiyor. İndiriyoruz, hepimiz indiriyoruz. İndirmemiz gerekiyor ya da. Bu siteler çok müthiş çalışmasa da çoğu zaman iş görüyorlar. Barış Manço'nun dönencesinin yukarıdaki linkini kopyaladım. Off Liberty'ye buraya yapıştırdım. Off'a tıklıyorum. Ben bir ses dosyası istiyorum dedim ama videosunu da indirelim. Çünkü diğer bölümde de video indirmemiz gerekecek. Ses olarak çıkar dediğimizde Şu anda MP3 olarak indirdi. Bir daha Off Liberty'de aynı linki çalıştırıyorum. Bu sefer de MP4 yani video olarak indireceğim. MP3 formatı sadece ses dosyasıdır. MP3'lerin asla görüntüsü olamaz. MP4 formatta şimdi göreceğiz. Bu da MP4 olarak inecek büyük ihtimalle. Bir sürü dosya formatı var ama buradan indir diyelim. Bu da böyle bir seçenekle geldi. Bu da MP4 olarak inmiş oldu. Bir MP3 bir de MP4'ümüz var şu an elimizde. İnsin bakalım. Biz de programımıza geri dönelim. Ses kesici bölümdeyiz. Ses dosyası inmiş. Diyelim ki bilgisayarımızdan, karşıdan yüklemelerden Barış Manço'nun dönencesini bu video MP4, MP3'te tamam M3U MP3'tür. Ses dosyamızı aldık. Ses dosyasını burada dinlemeye başlayabiliriz. Biraz sesini açayım. Tamam, güzel. Ses çalışıyor. Bakın burada 3 noktalı bir bar var. Bir çubuk var. Bu çubuktan tutup böyle alabiliyorum istediğim yere kadar. Sesi şuraya dinleyelim. Doğuyor desin ve tamam. Ben arada bıraktığım kısmı istiyorum sadece. Bunu da MP3 formatında, yani yine ses formatında istiyorum. Kes dediğim zaman dosyayı kaydetme seçeneği çıkıyor. Kaydet dedim. Zaten küçücük kaç saniyelik, 22 saniyelik bir kısmı istemişim ben. Tıkladım. Söylediğim gibi program gerçekten stabil, web sitesi daha doğrusu güzel çalışıyor. Ses kesme işini şu anda yapmış olduk. Eğer istersem bu editi bitirdim diyorum. İstersem yeni bir ses kesmek için de işime devam edebiliyorum. Güzel bir uygulama, tekrar belirteyim. Ses birleştirici. Az önce kestiğim sesle gerçek parçayı birbirine ekleyelim. Parça ekle. Yine gittim bilgisayarıma. Bu ana parça, dönencenin tamamı. Bir daha parça ekle diyorum. Az önce buradan indirdiğimin adı neymiş? Sonuna bir şey ekledi mi?
Dosyayı göstermiyor tam olarak. Bir sürü ses dosyamız olmuş. Fark etmez. İki tane dönenceyi arka arkaya eklemiş olalım. İstersen 3 de eklerim bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Ard arda birden çok ses dosyasını birleştirebiliyorum. İstediğim kadar şarkıyı bir tane daha eklerim ama bu sefer indirmek uzun sürecek. Hiç sıkıntı yok yani. Teknik olarak hiçbir sıkıntı yok. İstediğim kadar sesi ekledim. İstersen bunların böyle yerlerini değiştirebiliyorum. Sizin artık işinize göre. Kullandıkça zaten çok daha iyi anlayacaksınız. Yine MP3 olarak birleştir diyorum. 3 tane dosya oldu şu anda. Yani 15 dakikalık bir ses dosyası oldu. Büyük oldu ama bittiğinde yine indir diyecek ve indirebileceğiz. İsterseniz beklemeyelim. Uzun bir dosya olduğu için internetten dolayı şu anda biraz uzun sürecek. İptal ettim bunu. Ses dönüştürücü. Şimdi bunu biz nerelerde kullanabiliriz? Bazı programlar bazı ses formatlarını desteklemez. Şimdi bizim elimizdeki dosyalar MP4. Alalım. MP3 pardon. MP3 aldık. Ben bunu iPhone ses tonuna dönüştürebilirim. Ya da MP2. Bunu ilk defa duydum. MP2 mi? WAV dosyasına dönüştürebilirim. Bazı video formatlarına, bazı ses formatlarına ihtiyaç duyarız zaman zaman. İşte bu bilgisayarda bu açılmıyor der mesela. Yani programla halledilebilir bir şeyler ama çözümü burada da bulabilirsiniz. Elinizdeki ses formatı işinize yaramıyorsa, mesela elinizde WAV diye bir format var. Bu WAV formatıyla istediğiniz işi yapamıyorsunuz. Telefonunuzu atıyorsunuz, çalışmıyor. Şu anda örnek veriyorum. Siz WAV dosyanızı buradan dosya seç deyip seçip MP3'e çevir diyerek dönüştür dediğinizde MP3'e dönüştürmüş olursunuz. Ben WAV'a dönüştürmüş olayım. Zaten MP3 olduğu için şu anda dönüştür diyorum. İndir diyorum. Ve indiriyor. Gerçekten çok temiz bir uygulama. Derken reklam açtı. Yok, reklam değilmiş. Reklammış. Olacak o kadar. Ama sonuçta dönenceyi WAV formatında indiriyor şu anda. Yine bunu da beklemeyeceğim. Çalışıyor. Kesinlikle kefil olabilirim bu siteye. Hiç sıkıntı yok. Devam edelim. Video dönüştürücü. Bu gerçekten çok fazla ihtiyaç oluyor. Telefonunuzdan çektiğiniz bir videoyu bilgisayarınızda çalıştıramayabilirsiniz. Ya da bilgisayarınızda onu düzenlemek isterken enteresan hatalar alabilirsiniz. Bunları çözmek için de yine video formatını değiştirmeniz gerekebilir. Şu anda bizim elimizde MP4 formatında bir video var. Bu MP4 formatı ben işte MOV'a dönüştürebilirim. FLV'ye dönüştürebilirim. Buradaki seçeneklere dönüştürebilirim.
AVI'ye mesela. Yüklenmesi bittiğinde aşağıdan dönüştür butonuna tıklayacağım. Anında dönüştürecek ve indire bastığımda da bilgisayarıma AVI formatında dönence videosunu indirmiş olacak. Bunlar ihtiyaç halinde gerçekten kritik öneme sahip olabiliyorlar. Hatta ben bu korona sürecinde de bu uygulamayı sıkça kullandım. Yani telefondan çektiğim bir şeyin formatı uymadı. İnternetten indirdiğim bir şeyin formatı bana uymadı. Burada bol bol dönüştürdüm, kestim, birleştirdim. Sık sık kullandım. Yüklenmesi çok uzun sürüyor ama zaten videonun teknik anlamda, yani sitenin teknik anlamda anlaşıldığını düşünüyorum. Basamaklar anlattığım gibi çok karmaşık bir yapısı da yok zaten. Video kesiciye gidelim. Aynı ses kesicide olduğu gibi videoyu yükleyeceğiz. İzleyerek istediğimiz kısmı arada bırakacağız ve keseceğiz. Bilgisayarından al diyor dosyayı. Bu kadar hızlı almış olabilir mi ya? Evet, yine söylediğim gibi ses kesicide de olduğu gibi böyle sağdan soldan istediğim kısmını alıyorum. Play'e basıp çalıştırabiliyorum. Bu kadarlık kısmını kalitesi olduğu gibi kalsın. Kaydete tıkladığımızda, bu arada kırp deyip yapısını şöyle de düzenleyebiliyormuşuz. Daha önce kullanmamıştım bu özelliği. Döndürebiliyormuşuz. Kaydet dediğimizde MP4 mü kaydedecek? Bir de onu görelim. Muhtemelen MP4 kaydedecek. Yani dosyanız nasılsa aynı formatta kırpıp tekrar indirebileceksiniz. Beklemek istemiyorum buraları. Gerçekten video gereksiz uzayacak ama yapıyor. Yapıyor. Video recorder, video kaydetme. Kameranızın iznini vermeniz gerekecek tabi. İzin veriyorum. Ve şu anda kamerayı kullandığım için bu özelliği kullanamayacağım. Mikrofon da aynı şekilde meşgul olduğu için bu kaydı yapamayabilir. Ancak ses ve video kaydetmek için de burayı kullanabilirsiniz. Ama bunlar çok basit kayıtlar olduğu için bunu zaten bilgisayarınızın içindeki ses kaydedici ya da bilgisayarınızın içindeki kamerayla da yapabilirsiniz. Yani çok müthiş özellikler değil bunlar. Burada arşiv çıkarıcı varmış. Söylediğim gibi bunu daha önce kullanmamıştım ama bilgisayarımda bir arşiv yoksa bile hemen kendimiz yapalım. Ve arşivi nasıl açtığını bir görelim. Hemen buradan logolar klasörünün bir kopyasını buraya oluşturacağım.
Logolar diye bir arşiv oluşturdum. Hemen siteden, bilgisayarımdan, masa üstünden bu arşiv dosyasını alalım, bakalım nasıl çıkarıyor. Güzel, içindeki dosyaları gördü. Hepsini zip olarak kaydetmenin bir anlamı yok. Ha, RAR'ı zire mi? Dosyanın üzerine tıklayarak. Ha, güzel, güzel. Dosyanın içindeki her dosyayı, klasörün içindeki her dosyayı üzerine tıklayarak indirmemi sağlıyor. Bunlar zaten okulun logolarıydı. Bu şekilde indirmiş oluyoruz. Güzel. Sonra da başka bir dosya için tekrar buraya dönebilirsin diyor. Google Drive'dan, Dropbox'tan ve URL'den de yine çıkarabiliyormuş. Bu da güzel bir şey. PDF Tools. Bir tane örnek de buradan yapalım. Videonun süresini çok da uzatmadan bitirmiş olalım. Ayır, birleştir. Çok güzel özellikler bunlar gerçekten. Ayır diyorum. Bilgisayarımdan bir tane PDF bulacağım ve burada bolca vardı. Bir tane karne alayım. Karnenin 1, 2 ve 3. sınıflarını, sayfalarını. Evet. Evet. 1'den 3'e kadar olan sayfalarını ayır diyorum. Yani bu normalde koca bir PDF. İçinde 57 sayfa var. Ben ilk 3 sayfasını almak istiyorum. İndir diyorum. Çok güzel. Çok güzel. İlk 3 sayfayı benim için indirmiş oldu. Bence gayet güzel uygulamalar bunlar. İşlerinizi kolaylaştırmasını ümit ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.